Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizinle e, Among Us oynuyoruz. Demin ilk videomu atmıştım. Geometry Dash Tight. Onu da izlemeyi unutmayın. Masumuz. Başlayalım bakalım. İlk olarak Medbay'deki sağlık görevini yapalım diyecektim. Hemen bastılar. Niçin bastın kardeş? Niçin? Kendi de basmıyor, ne, bilmiyor ne için bastığını. Bakalım masumlar kazanabilecek mi? Biraz da sesini açayım oyunun. No one was ejected, skipped. Bir impostor remains. Bakalım o impostoru bulacak mıyız? Şimdi bir Medbay'e gidelim. İnşallah öldürme beni. Şurada sağ salim görevimi yapayım. Hayır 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 hayır. Evet. He, o da masum. Doğruladı beni, iyi. Siyan benim olmadığımı biliyor. Açık mavi. Şimdi reaktöre şu. Şimdi bir açık maviyi doğrulayalım. Siyan ee, safe, güvende diyelim. Siyan safe. Kim ya? Anlamadım hiçbir şey. Niçin? Neden orange? Niçin orange? Ok. Meeting. Got anything to say? Okay. Verdik inşallah. Ha, tamam verdik. İnşallah odur. Yoksa yeşili gönderiyoruz. Tamam. yüzde yüz yeşil. Orange'ı durduk yerde yalanladı. yüzde yüz turuncu. Bir görev yapalım. Elektrikteki görevi yapalım. Tamam, yeşil. Çünkü yalan söyledi. Buradaki görevleri yapalım hemen. Çünkü hemen... Allah. Özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla çıktım. Allah. Tamam. Reaktöre gidelim. Beni takip ediyor. Kırmızı, kırmızı burada. Beyaz burada. Beyaz burada izliyor bizi.
Tamam. Şimdi bir yeşili suçlayalım. Çünkü yeşil turuncu dedi ve turuncu çıkmadı. Dark green, koyu yeşil, dark green, orange wasn't impostor. Wasn't impostor. Yani inşallah odur. Odursa kazanırız arkadaşlar. Masumlar kazanır. Aa, açık maviyi de öldürmüş biri. Yani kırmızıyı görmüştüm. Kırmızı ve mor olduğunu düşünmüyorum. Sarı da önümden geçti. Yani yani inşallah odur. Aa, bu kötü oldu. Ama neden orange'ı suçladı? Şimdi kırmızı değil, mor değil. Kırmızı ve morla gezebiliriz. Şurada admindeki görevimizi yapalım. Lan o da değilmiş ya. Bu katil işini iyi biliyor. İnşallah kaybetmeyiz. Dur. Öldürme beni. Allah rızası için öldürme beni. Kaçamıyor. Kırmızı değil aga. Beni şimdi yüz yüz elli kere öldürebilirdi. Pembe yukarı çıktı. Şimdi kırmızı, mor değil yok. Abi mor o zaman. Ay mor diyorum. Pembe. Pink. Yüzde yüz. Çünkü beni öldürmediklerine göre çoğu yanımdan geçti ve yalnız kaldım. Hayır. Pink. Hadi risk. Pink. Gitti pink. <laughs> Ben gönderdim onu. <laughs> Allahu Ekber. O da değil, delireceğim. Kim bu? Çok heyecanlı gidiyor. Mor öldürme beni ne olur. Allah.
Kırmızı aşağı indi. Mavi, mor, ben buradayız. Kırmızı o zaman abi. Kırmızı mı acaba ya? Çok merak ettim. Kırmızı mı? Benim görevler bitti. Yani umarım odur arkadaşlar. Yoksa yani battık. Nerede bu kırmızı? Kırmızı neredesin sen? Ah, mavi kesilmiş. In kafeterya. In kafeteryada. Evet, kırmızı. Ne olur kazanmış olalım. Ne olur kazanmış olalım. Ne olur kazanmış olalım. Aa, kandırdı bizi. Çok kötü yedik ya. Mor, valla tebrik ediyorum arkadaşımı. Çok iyi oynadı. Çok tebrik ediyorum. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmediyseniz videoyu beğenmemeyi, kanalıma da abone olmayın zaten. Olmak zorunda değilsiniz ama beğendiyseniz olun yani. Gerçekten eğlenceli bir oyun oldu ama biz bayağı kandırıldık. Yani durduk yan masumlar birbirlerini suçladı. Bu morla ben kaç kere yanıma geldi benim. Ama öldürme beni, beni. Yani tebrik ediyorum. Çok iyi oynadı arkadaş. bir vs dokuz. Yani çok başarılı bir oyuncu. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.